Pazara kadar değil, mezara kadar Erdoğan'ı seviyorum.
Beyefendi, pazar günü oylar kime?
Ben 20 senedir aynı yere.
AK Parti.
Evet.
Şimdi yine AK Parti.
Değişmez. Mezara kadar.
Pazara kadar değil, mezara kadar bizimkisi.
Ha. Bize...
Neden? Neden Kılıçdaroğlu'na vermiyorsun mesela?
Ya neyi vereyim, benim çoluğum çocuğum var ya. PKK ile birleşen adam. Doğu'da, Güneydoğu'daki adam şey oluyordu. Öğretmen çıkıyor, polis çıkıyor. Korkusundan istifa ediyordu. Gidemiyordu korkusundan görevden. Orada öldürecekler diye.
Şimdi PKK'lı kalmadı.
Yapmadılar mı? Ha. PKK'lılar bitmek üzereyken tekrar diyor. Bizim diyor bu uçaklarla ne işimiz var diyor o karı. PKK'nın başındaki karı.
Hanımefendi.
Hanımefendi neyse ne.
He.
PKK'lı. Ne diyor? Bu uçaklarla bizim tepemiz bomba olacak diyor. Demiyor mu? Televizyonu ben bunları hep dinliyorum.
Kılıçdaroğlu olur da Cumhurbaşkanı olursa
Benim işim olmaz. Ne yaparsa yapsın, ben ilgilendirmiyorum.
ekonomi nasıl?
Şu anda benim için hiç düzen değişen bir şey yok. Ya aynı gel, kaç senedir aynı geldim, aynı gidiyorum. Hiç düzenim fark eden bir şeyim yok.
Erdoğan'ı seviyor musun?
Seviyorum. Mezara kadar.
Bahçeli'yi seviyor mu?
Seviyorum.
Akşener'i seviyor mu?
Sevmiyorum. Sevmiyorum. CHP'den
Muharrem İnce de adaylıktan çekildi.
Muharrem İnce'yi korkuttular mahsus. Bahçe işe yapacaklar diye. CHP yardım edecek diye. Korkuttular, çektirdiler adama. O çekilmesi gerekiyor mu onun oradan? Neye gir madem?
Kime yarar çekilmesi?
Kimi yarar? Kılıçdaroğlu'nu yarar. Kimi yarayacak? Kimi yarayacak başka?
Onlar mı korkuttu İnce'yi?
Tabii onun adamları korkuttu.